Sevgili dostlar, Project Hospital'a geri döndük. Ekranı bir değiştireyim. Şu hastayı göz önüne alayım. Bizim en son oyunda ciddi bir bug yaşadık. Bu bug'dan sizin de haberiniz olması lazım. Oyunu uzun süre oynadığınız vakit, yani 4 saat, 5 saat hiç kapatmadan oynadığınız vakit oyun bug'a giriyor. Biz hastanemiz çok cazip olmasına rağmen, bütün her şey yapılması gerektiği gibi olmasına rağmen birçok şekilde hastanemizin cazibesi sürekli aşağıya doğru düştü. Prestiji sürekli aşağıya doğru düştü. Ve hasta kabulünü %50'nin üzerine bir türlü çıkaramadık. 50 oldu, 55 oldu vesaire. Daha sonra işte Turan dedi ki bir oyunu kapatıp açsak mı acaba, bug'a girmiş olabilir mi dedi. Denedik. Oyunu normalde save'ledik, kapattık, açtık. Yeniden açtığımızda oyun ilk günde direkt olarak düzeldi. Hasta kabulümüz %95'e çıktı. Prestijimiz %60'ların üzerine çıktı. Hastanede temizlenmeyen yerler temizlenmeye başladı. Bug'a girenlerden bir tanesi temizlik işlemiyordu. Yani bu adam geziyor ama hiçbir yeri temizlemiyordu. Onun dışında işte dediğim gibi bazı artık onun dışında başka ne bug'a girdi bilmiyorum ama hastane batışa doğru sürüklendi. Bizim elimizde olmayan sebeplerden ötürü. Biz de ne yaptık? Autosave'den o bug'ın başladığı saatlere geri döndük. Tam olarak ne zaman başladığını bilmediğimiz saatlere geri döndük ve bug'ın olmadığını fark ettik. Bu sebepten ötürü eksi 200K'ya, şurada bir 200K ödülü vardı. Neredeydi o? Şurada bir 200K ödülü geliyor. Bu ambulanstan sonra geliyor zannedersem. Ambulanstan sonra gelen artı 200K ödülünü de biz orada kaptırdık. Ona rağmen bir de 200K içeriye girmiştik bug'lı oyunda. Şimdi oynayışımıza devam edeceğiz. Bu arada bu acil servis var ya, acil servis. Acil servis dışında acil servis çok büyük bir yer, biliyor musunuz? Ben <laughs> bir tane inşaat bedava save açtım. Acil servis kurdum. Acil servis kocaman bir şeymiş ya. Biz onu tabii kurmadığımız için bilemiyoruz ama spontane gelişiyor şu anda her şey. Ek olarak ben bir tane DLC satın aldım. DLC çok güzel şeyler getiriyor bu arada. DLC'ye nereden bakabiliriz? Şuradan bakabiliriz. Bu hazır şeylere geldiğimiz zaman buraya bir gömlek ve kravat geliyor. Gömlek ve kravatın içerisinde neler var sevgili dostlar? Eczane var. Hediyelik eşya var. Hizmetli ofisi var. Yemekhane var ve eğitim odası var. Bunları da kullanacağız zamanla. Öncelikle eczane. Eczane çok güzel bir işe yarıyor. Eczane hastaya yazdığımız reçeteyi, ilaçlarını hastanemizden almasına yarıyor. Zannedersem ek bir gelir getiriyor. Yaptığımız tedavilerin dışına ek bir gelir getiriyor diye düşünüyorum. Emin değilim ek bir gelir mi getiriyor yoksa hali hazırda hastanın şu hasta listesini nereden açıyoruz? Şurada bir hastamız olması lazım bizim. Bu. Mesela şu anda hastadan bu değil.
Elif. Hastada mesela şu anda 1890 dolar ödememiz var ama bu yaptığımız tedavi ve işte ameliyat varsa ameliyatın parası. Eğer bu hastaya en son bir de buradan işte sumuna taktik bilmem ne işte antibiyotik bir şeyler yazdığımızda onların parasını biz alıyor muyuz DLC'siz onu bilmiyorum. Fakat şurada bu eczaneyi koyduğumuz zaman bu hastanın orada yazan bilmem ne parası da bizim eczaneye giderek oradan alabiliyor. Şimdi oynayışımıza devam edelim. Yavaşta açalım. Görevleri yaparak ilerleyeceğiz. Bir adet ameliyatımız kalmış. Bir adet ameliyatımızı yaptığımız zaman görevi tamamlamış olacağız. Daha sonra kastığımız paralar ile yoğun bakımımız var. Ne yapacağız? Ambulans alacağız 2 tane ve bir adet travma odası açacağız. Travma odası kaç kuruşmuş ona bir bakalım. Hatırlamıyorum çünkü. Travma ünitesi 23.000. 20K artı 34K. Bir 34K daha oradan. Çok para ya. 100K lazım bize kafadan. Elif Kayalı'yı bir takip edelim. Bu çok beklemekten mi sıkılmıştı bir şeylerden? Bak bu tamamen ekside mesela bu vatandaşımız. Bunu zaten takip ediyordum ben de. Eyvallah Furkan, hoş geldin. Nasılsın? Şimdi sevgili dostlar bir saniye. Devam edelim. Bu hastayı kaybetmememiz lazım. Bu hastanın karnı aç. Yavaş reçeteleme. Bu hastamızı kazanabilir miyiz acaba? Bak bu hastaya ne yapabiliyoruz biz? Proton pompası yapmış mıyız? Neden burada proton pompası çıkmıyor? Reçetesi ha, genel cerrahiye aktaracağız. Tamam. Bunu hemen proton pompasına gönderelim. Peptik ülser vermişiz biz buna. Bunu kafadan attık, hatırladım. Bunu kafadan attık biz. Peptik ülserdir dedik bu. Semptomlara bakarak.
Bu hastayı acilen... Bu arada şurada bir tuş var. Buna bastığınız zaman hastayı takip ediyor. Yeni keşfettim ben bu tuşu. Şöyle bir takip edelim hastamızı. Hah, yemeğini yedi, suyunu içti. Tamam. Hastanın bak yıldızını biraz biraz geri kazandık. Şimdi bir de bunu tedavi ettik mi? Tamamdır. Hayda. Yapamadık ya. Ha dur, gitmedi galiba. Hasta gidiyor. Tüh be. Bu hasta çok beklettik. Yapacak bir şey yok. Kaybettik bu hastayı. Tamam. Ama son zamanlarda kaybettiğimiz nadir hastalardan bir tanesi. Ameliyatımız var mı şu anda? Bu doktor buraya geldiyse demek ki ameliyat gibi bir şey var burada. Öyle değil mi? Bu mu ameliyat olacak? Aynen, apandist ameliyat olacak abi. Görevimiz bitmek üzere. Hasta gidiyor. Bu neden gidiyor? Tedavi edilemedi. Ama beni neden uyarmadın? Belki de uyardı, ben görmedim, bilmiyorum. Bu hasta mı geldi? Tamam. Ameliyatımızı bir yapalım. Bazı şeyleri acil serviste yapamıyorsun. Evet. O anda aklımıza gelmeyebiliyor ama yavaş yavaş oynadıkça pratiğimizi kazanacağız. Şu anda iyi gittiğimizi düşünüyorum. En azından hastaneyi batırmayacağız. Hastane ölü sayısı yok abi. Daha hiç öldürmedik. Ölecek hastayı başka hastaneye nakil ediyorum. Ölecekse orada ölsün. <laughs> İstatistiklerimiz yalan olmasın. Evet, ameliyat sayımız 10 oldu. Ha, daha bitmemiş hasta, pardon. Acilin oradaki duvar yeri yarım kalmış. Bak görev tamamlandı. Güzel. Günde 25 klinik hasta sayısına ulaş. 10 ameliyat yap. Bu görevin ödülü ne? Mesela bunu bak şu anda buradan bakamıyorum. Aynı şeyi geçen sefer de yaşadık. Dejavu oldum abi şu anda. Şu an dejavu oldum. Tamam, şimdi uzmanlık bölümlerinin herhangi birinde %95 prestij seviyesine ulaş. Bu görevi bug'lı sevde yaptık biz. 200.000 devlet hibesi. Eksi 200 kaydettik. 200.000 para geldi. Geliyor ama. Geliyor. Bölümlerimiz güzel. Hasta şoka giriyor. Dur, şoka girmesin. Tamam, bunu şeyler ilgilenir bununla. Ben hiç dokunmasam.
Neyi varmış bunun? Dehidrasyon, ishal. HDU. Geçici olarak HDU'ya yatırsınlar bu vatandaşı. Kaldırın hastayı. Travmaya yatır diyor. Bizde travma yok ki ya. Dur. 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 Bir saniye abi. Bir saniye. Hemen dur. Oyun pause. Abi niye pause bozulup bozulup duruyor ya? Bir 20K çekip travma yaparız diye düşünüyorum. 40K. Tamam. Gelen parayla borçlarımızı ödeyeceğiz kankalar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şuraya bir travma ünitesi. Bunu aslında elimizle yapsak daha az para gider de. Elimizle mi yapsak ya bunu? Bilemiyorum. Elimizle mi yapsak, kafamızla mı yapsak? 23K'dan daha aza mal olur mu acaba? Bir deneyelim abi. Bir tanesini elle yapmaya çalışalım. 23K. Dön oyuna. Şuna gel. Şuradan travma odası acil serviste pardon. Neredeydi abi travma odası? Ha şu. Şöyle bir yapalım abi. Çok büyük oldu ama ufaltabiliriz. Sıkıntı yok. Bunu yarım yarım ufaltabiliyor muyuz? Yarım yarım ufaltamıyoruz pardon. Şöyle bir yapalım. 8'e 6. Sonra buna tıkladığımız zaman burada şeyler çıkıyor. Ameliyat masası diyor, tamam mı? Şuralara koyabiliyor muyuz? Bu zorunlu zaten. Ameliyat masasını şöyle ortaya koysak. Şuraya koysak. Sonra bunun zorunlu olanları ameliyat lambası, anestezi istasyonu. Bir tane daha vardı bunun. Distilatör müydü? Zorunlu başka yok galiba da. Şuraya bir adet lavabo ekleyelim. Anjiyo görüntüsü.
Biyolojik atık. Buraya bir adet biyolojik atık atalım. Distilatör için bize ekipman masası lazım. Paslanmaz çelik dolap 149 dolar. Şuraya koyalım. Distilatörü üzerine atalım. Bir tane daha paslanmaz çelik dolap atalım. Üzerine ha, bunlardan bir tanesini koymak yetiyor değil mi ya? Doğru. Biz o işi unuttuk tabi. Ha, bunu koymayalım. Duvara monte ekipman. Şuraya koyalım. Test USG koyalım. Bu da duvara galiba değil mi? Tamam. Şimdi sadece seyyar iş istasyonu kaldı zorunlulardan. Bir odayı <clears throat> şu haliyle yapabiliyoruz. O zaman ufaltalım ve 23.000 para da harcamadık bu arada. Fark ettiniz mi sevgili dostlar? Tamam, bundan sonra birazcık fakir işi hastane yapalım kendimize abi. Böyle ufaltalım abi odamızı. Fakir işi hastane. Ekipman masası diyor. Şuraya koyalım ekipman masasını. Beyaz tahta diyor. Onu da şuraya koyalım. Tamam, bu odaya özel koymamız gereken başka zorunlu bir dalga motoru yok. Ne yapacağız? Yoğun bakıma gel. Odayı sil abi. Travma ünitesine geri gel. Şuradan şu kadar yetiyor bize. Doğru mu? Şuna basalım. Burada kalan boşluk kısımlara önce duvar yapalım. Sonra bir çift kapı yapalım. Tam şuradan girip çıksınlar. Ondan sonra bu buraya özel. Burada başka şu boşlukları doldurabileceğimiz ucuz olanlardan büyük ısıtma cihazı. Kaç parasın sen? 100-200 dolar abi. Bunlar önemli değil. Şuraya sıralayalım. Belki çalışır, yani bir işe yararlar. Tehlikeli atık.
Şuraya koyalım tehlikeli atığı. Isıtma cihazı koyduk. Oksijen tankına gerek yok. Duvar rafı. Duvar rafını şuraya koyabilir miyiz? Ha, buraya koyamıyoruz. Şuraya koyabilir miyim? Tamam. Şuradaki malzemelerin üzerine duvar rafı koyduk. Kaç parasın sen? 99 dolar. Bayağı iyi kar ettik ya bu arada. Cam masa, tıbbi, seyyar, laboratuvar, dezenfektan. Dezenfektanımız yok. Şu atığın oraya dezenfektan. Yani atığı atsın hemen elini orada bir dezenfekte etsin. Run, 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 run. Run, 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 run. Başka soyunma perdesi, uzun scrubs rafı, scrubs rafı. Bu scrubs rafından var mıydı bizde? Ne işe yarıyormuş bu? 99. Koyduk galiba değil mi? Şu da aynı işi yapmıyor mu? Tamam abi, tramvay ünitemiz temiz. Bizim buraya ait koymadığımız odalardan bir tanesi de gözlem odası. Hemen buraya bir 8'e 6 şöyle bir koyalım. 8'e 5'miş bu arada. Bakalım bu oda için neler lazım? Gözlem odası. Gözlem odasına birden fazla, yani bir servis gibi hasta koyabiliyor muyuz? Gözlem odası öyle bir şey mi? Hazırına bakalım mı? Hazırına bakalım. Bu neymiş ya? Tamam. Bu tam bizim istediğimiz. Yani fazla. Bu kaç paraymış bu arada? 12.000. 12.000'den ucuza yaparız biz bunu bence. 12.000'den ucuza yaparız. Şimdi modern hasta yatağı, öncelikle normal hasta yatağı abi. Yapacak bir şey yok. Bu arada 8'e 5 yetmeyecek buraya. Uzatacağız bunu birazcık. O yüzden şuradan yapmaya başlayacağım. Bunu şöyle bir tık çevirsem böyle çok daha iyi olmaz mı? Bunun için hasta başı monitör ve yatak kenarı sehpa lazım. Başka bir şeye ihtiyacı yok değil mi bunun? Bak şey gibi olmasın ha. Neydi o, hatırlıyorsunuz? Yoğun bakım ünitesi gibi. Bir de yaşam destek bir şey koymamız gerekiyormuş. Burada göstermediği için koymadık biz ama aslında gerekiyormuş. Mesela. Şimdi bunu koyduk. Hasta yatağı bir tane daha koyalım. Bunu buraya 0 koyarsak birinci şeyini kaybediyoruz bunu. Sağ taraftaki 3 okunu kaybediyoruz. O yüzden bir tane daha boşluk vereceğiz. Hasta başı monitörü. Onu buraya koyacağım. Yatak kenarı sehpa. Aa, yatak kenarı sehpayı her türlü sağ tarafa istiyor. Buraya koyamıyoruz.
Tamam. Bunu buraya koyabiliyor muyum? Bak. Buraya koydurtturuyor bunu. E peki bunu böyle kaydırırsam oluyor mu mesela şimdi böyle çalışacak mı bu? Çalışmıyor değil mi? Mavi oldu çünkü. Mavi oldu mu çalışmıyor oluyor galiba. Yo, ikisi de mavi. Yanlış şey kaydırdım bu arada. Mavi oldu mu çalışmıyor. Beyaz olması lazım abi. Her türlü beyaz olması lazım. Şüpheleri giderdik. Odamızı biraz büyütmemiz lazım. Hasta yatağına geldik. Bir boşluk. Hasta başı monitör. Yatak kenarı sehpa. Foto değişti Turan. Şimdi bir 11K paramız kaldı. Bunlar pahalı mı ya? 2K 2 kalmış. Tamam, şimdi diğer gereklilikleri yapmaya başlayalım biz. Diğer ünlem olanları yapmaya başlayalım. Çünkü yoksa paramız kalmayabilir. Şuraya bunu koyalım. Biyolojik atık. Biyolojik atık. Bunu şuraya bir koyayım. Yer değiştiririz en kötü. CRP cihazı için yine bize bir dolap lazım. Dolap, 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 dolap. Üstüne koyabileceğim ekipman dolabı bu yere koyuluyormuş abi. Bak ekipman dolabı. Bunu koyalım. Distribütörü koyalım. CRP cihazı, bir adet daha dolap lazım bize. Ekipman dolabı, çekmece dolap, ısıtma cihazı, yatak kenarı, sehpa, seyyar dolap, odrometri. Tamam, ekipman dolabı koyalım. CRP cihazını koyalım. Başka gereklilikler odrometri kaldı. Ekipman dolabı 400 dolar. Bunları şuraya koyalım. Odrometri cihazını şuraya koyalım. Hasta seyyar iş istasyonu kaç parasın? 899 dolar. Bunu da şuraya koyalım. Ameliyat lambası 500 dolar. Beyaz tahta. Yatak soketi kaç parasın? 200 dolar. Koyalım mı ya? Bunlar güzel oluyor. Bak şöyle 200, 400, 600, 800.
Bu arada hazırdan koyduğumuzda gözlem odası 12K'lık koyduğumuzda kaç yatak veriyor? 2 yatak. Tamam. Acaba dedim zarar mı ettik? Ama biz bu odayı büyüteceğiz kendimiz. Çünkü parayı 3K'ya kadar indirdik ya. Buradan bakıyorum başka. Şimdilik başka bir şey koymayacağım. Çünkü odayı büyüteceğiz. Gerekli olanları daha ilerleyen zamanlarda koyarız. Bize şu anda işini yapsın yeterli. Kapı atalım. Bize şu anda işini yapması yeterli sevgili dostlar. Geldik acil gözlem odası, hemşire istasyonu istiyorsun değil mi? Bir de bak. Bir de hemşire istasyonu var çünkü hemşire olmazsa bunlar çalışmıyor bu arada. Hemşire istasyonunun kendisi kaç para? 5600. Bunu aşırttı Blackbird koyabiliyor muyum? Koydum. Tamam, bunu 5600 kendim koyacağım. Zaten para da eksiye düştü ya. Şimdi şuraya hemşire alalım. Gündüz ne diyor? Bir adet acil hemşiresi. Hasta bakımı. Pardon şuradan. Hasta bakımı yüksek olan bir hemşire. Bak roketi var, bilmem nesi var, bilmem nesi var. Bunu alıyoruz abi. Bir adet de klinik hemşiresi lazım bize. Gece iyi çalışırmış. Bunu geceye alalım. Nereye gitti o gece? Allah Allah. Gündüzü alalım. Twitter kuşu. Klinik hemşiresi 16. İki tane yeter mi acaba? Yok. Gündüz 2 gece, gündüz 2 gece 1 mi olsa acaba? Gündüz 2 gece 1 olsun abi. Roketi var burada da. Maaşı fazla. Bu 21, bu 37. Tamam. Gecede kaldı mı eksik? Bir adet de klinik hemşiresi istiyorsun geceye. Baykuşumuz var şurada. 2 yıldız, 26 yaşında. Maaşı da 200 dolar. Gayet iyi. Tamam. Doktor. Personel gecede doktor eksik. Bir saniye. Doktor seçebileceğimiz bir yer.
Nerede eksik doktor ya? Çağrı odasında doktor. Ha, çağrı odamız yok ama bizim şu anda. Onu sonra yapacağız. Çağrı odası kurup doktor şey yapmamız lazım. Bu şu anda iş yapar ama değil mi böyle? Koridor. Tamam, bunu ben şu şekilde iş yapacağını düşünüyorum. Bu şoka giren hastayı hemen travma odasına yatıralım. Bir izleyelim bakalım yatıracaklar mı? Bu neredeymiş? Şoka giren hastada öteki hastada şey çıkıyor mu? Travma yatır çıktı. Tamam. Bunda da herhalde hemşire geldikten sonra şoka giren hasta yatak bekliyor. Nasıl yani? Boş yatak yok. Kanka bir yerde bir hata mı yaptık ya? Boş yatak yok diyor. Bu arada şey olabilir sevgili dostlar. Önce bunu mu yatırdılar travmaya? Ondan da yatak boş olabilir. Bak bu da tramvaya yatır, bu da tramvaya yatır. Bizim tramvayda bir tane yatağımız var. Paramız da yok. Travma odası şurası. Burası gözlem odası. Peki yoğun bakıma alsam bu vatandaşı nasıl olur? Bölüm seçemiyorum. Bunu da seçemiyorum. O zaman şu hastayı göndereceğiz abi. Bunu göndereceğiz. Riskini alamayız onun. Şunu bir takip edelim. Bu tramvaya gidecek galiba. Önceki hastane ne oldu derken bu aynı hastane zaten. Boş yatak yok. Travmada hasta mı var şu anda ya? Olmaması gerekiyor abi. Olduğu zaman şurada gösteriyor. Bak. Şuna bastığım zaman bu eğer burada bir hasta varsa gündüz vardiyası yok, gece vardiyası yok. Allah Allah, şu personelleri de mi eklesem ya? Çağrı odası olmadığı için olabilir mi acaba? Bence çağrı odası olmadığı için abi. Öyle olduğunu düşünüyorum. Bak burada şey var. Boş yatak var. Hemşiremiz var. Boş yatak yok diyor.
Çağrı odasının şeyi kaç para? Hazırı kaç para? 8'e 6, 10'a 6. 8'e 6 kaç para? 4500. Oy, bu da kocamanmış ya. Bunu da dikeyim. Ödediğimiz kredileri geri çıkardık. Yalnız bu birazcık büyük bir odaymış ya. Burada bir koridorumuz var. O koridoru kapatıyor. Şöyle tam olarak sığdırabiliyorum ama bu sefer de burayı büyütmek istediğimde büyütemeyeceğim. Bak mesela oda taşıma olmaması